Merhaba gençler. Bugün dogmatik kelimesini sizlere anlatmaya çalışacağım. Dogmatik kelimesi acaba ne? Hmm, acaba deterjan mı? Deterjana benziyor sanki. Böyle persilmatik, tursilmatik gibi değil mi? Evet ama hiç de öyle değil. Dogmatik kelimesinin karşılığı, evet, deneye dayanan kanıtları, deneyden edinilen bilgileri kabul etmeyerek, onları yok sayarak, kanılarını inanç öğretilerinden çıkaran kimse ya da düşünme biçimi. Bu tabii işin felsefi boyutu. Zaten benim bu çalışmayı yapmamın amacı sizi kitap cümlelerinden kurtarmak. Öyleyse size dogmatik ne demek kısaca izah edeyim. Bağnaz, kalıplaşmış fikirlere sahip, körü körüne inanan kişilere ve bu düşünce sistemine dogmatik düşünce sistemi denir. Şimdi bu nereden diyeceksiniz? Tarihle ne alakası var? Tarih konuları içerisinde nerede geçiyor dogmatik kelimesi? Bu Atatürkçü düşünce sistemi ile ilgili bir konu. Atatürkçü düşünce sistemi işlenirken bu konuya vurgu yapıyoruz ve Atatürkçü düşünce sisteminin dogmatik olmadığını, bakın dikkat edin, olmadığını izah ediyoruz. Ne demek dogmatik değil? Yani kalıplaşmış fikirlere sahip değildir, yeniliklere açıktır. Yani dinamiktir. Evet, dogmatiğin tam tersi, zıt anlamlısı dinamik. Dinamik kelimesi sürekli bir değişim içinde olduğunu gösteriyor Atatürkçü düşünce sisteminin. Yani işte yapılan inkılapları düşünün, Cumhuriyetimizin kısa sürede aldığı yolu düşünün. Devamlı aklın, bilimin gösterdiği yolda yeniliklere açık bir şekilde Atatürk düşünce sistemi ilerliyor. Peki bu konuyla ilgili nasıl sorular çıkıyor? Atatürk'ü düşünce sistemi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Seçeneklere bakıyoruz. Milli bağımsızlığı esas alır. Taklitçi değildir. D seçeneğine geçtim. B ve C'ye dikkat etmenizi istiyorum. Dogmatiktir, dinamiktir. Şimdi bunların anlamını bilmezseniz eğer ne bu acaba? B mi C mi diye düşünebilirsiniz. Ee, ikisi de e, deterjan markası ismiymiş gibi gelse de e, ya atacaksınız soruyu ya da artık şansınıza ne gelirse bilmiyorum. E, dogmatik kelimesi burada doğru cevap. E, anladığınız üzere dogmatik demek kalıplaşmış fikir demek. E, burada Atatürk'ü düşünce sisteminin dogmatiktir derken kalıplaşmış fikirlere dayandığını söylüyor. Ama biz biliyoruz ki Atatürk'ü düşünce sistemi yeniliklere açıktır, dinamiktir, sürekli bir değişim içindedir. Evet, bugün de bu kadar.
Kafanızı karıştıran tarih terimlerini açıklamaya devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.